Dördüncü tema: Milli Mücadele ve Atatürk. Atatürk'ün Çocuk Sevgisi. Atatürk çocuklara karşı saygıyla karışık bir sevgi besler ve gösterirdi. Çocukların iyi niyetle içlerinden geldiği gibi konuşmaları onun hoşuna giderdi. İlk Cumhurbaşkanı seçildiği zamanlardı. Bir sabah Çankaya sırtlarında beraber gezmeye çıkmıştık. Güneşli ve berrak bir gündü. Mevsim kış olduğu halde soğuğu pek hissetmiyorduk. Gazi önde gidiyor, Hayati ile ben kendisini takip ediyorduk. Arada bize dönüp bir soru soruyor veya bir düşüncesini söylüyordu. Döne dolaşa eski muhafız bölüğünün barındığı binanın arkalarına geldik. Burada 10-11 yaşlarında iki çocuk uçurtma uçuruyorlardı. Gazi durdu. Çocukların uçurtmayı havalandırmak için yaptıkları zor hamleleri ilgiyle izledi. Onlar ise bizim oraya geldiğimizin farkına bile varmamış, oyunları ile meşguldüler. Bir aralık uçurtma yerden 1-2 metre yükseldikten sonra birdenbire yalpaladı. Bir iki takla atarak geldi, ta ayaklarımızın dibine serildi. O zaman çocuklar bizi gördüler. Bir tanesi korkusuzca bize doğru koştu. Ötekisi ise olduğu yerde kala kaldı. Üç yabancı adamla karşı karşıya gelmek kendisini belli ki ürkütmüştü. Gazi yanımıza sokulan çocuğu yakaladı. Çelik bakışlı gözlerini onun yüzüne dikip gülümseyerek sordu. Adın ne senin bakayım? Cemil. Çankaya'da mı oturuyorsun? Yok, Ayrancı'da. Okula gidiyor musun? Çocuk, evet anlamında başını öne eğdi. Ne okuyorsun mektepte? Her bir şey okuyorum. Peki ben kimim Cemil? Çocuk zeki bakışlarını atanın yüzünde gezdirdi. Sen Gazi Paşa'sın, dedi. Ata gülümsedi. Olmadı Cemil. Ben Gazi Paşa değilim. Beni benzettin sen. Yok, benzetmedim, iyi biliyorum. Sen Gazi Paşa'sın. Nereden biliyorsun? Çocuk kendinden emin bir tavırla, çünkü, dedi. Sana kimse benzemez. Çelik gözler bulutlandı. O eşsiz kafanın içinde kim bilir ne düşünceler geçti o anda.
Cemil, sen büyüdüğün zaman ne olacaksın? Cevap o ufacık ağızdan tereddütsüz çıktı. Asker olacağım. Asker olup da ne yapacaksın? Düşman bu topraklara bir daha ayak basacak olursa onu buradan kovacağım. Gazi bir şey demedi. Küçük Cemil'i kollarından tuttu, kaldırdı ve alnına sıcak bir öpücük kondurdu. Sonra onu oyununa geri gönderip yoluna devam ederken bize döndü. Milletimizin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri onlara bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak, dedi. Cemil Sönmez. Atatürk ve Çocuklar. Kısaltılmıştır.